Arkadaşlar merhabalar. Dün gece geç saatlerde ajanslara ve sosyal medyaya bir haber düştü. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Beştepe'de MİT Müsteşarı İbrahim Kalın ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'u kabul etti ve acil bir görüşme yaptı, gerçekleştirdi. Peki neler oluyor? Gerçekten de dün geceki o görüşmenin perde arkasında ne var? Sayın Cumhurbaşkanı MİT Müsteşarı ve Adalet Bakanı'yla ne görüştü? Bu çok önemli çünkü uzun süreden beri devlet içerisinde bir kıpırdanmanın, devlet içerisindeki bir klikler savaşının yaşandığı ifade ediliyor. Size bugün bu dosyayla ilgili, bu konuyla ilgili bir takım bilgiler derledim, görüşmeler yaptım. Dilimin döndüğü kadarıyla sizlere anlatayım. Değerli dostlar, öncelikle her zaman şunu söyleriz. Devletin en önemli kurumlarından birisi adalettir. Bir devletin ayakta kalması için elzem olan ve nizami bir şekilde devam etmesi gereken ve herkese eşit mesafede yaklaşılan bir durum, adalet, adalet mülkün temeli diyoruz. Ama maalesef geldiğimiz noktada bugün herkes adalet sisteminden yakınıyor ve işte hukuksal anlamda sıkıntılar olduğunu ve adalette problemler yaşandığını herkes söylüyor. Ama bir türlü maalesef bu düzeltilemiyor. O yüzden toplumda bir sıkıntı var. Yatırımlarda, yabancı yatırımlar olsun, yerli yatırımlar olsun ve insanlar maalesef ve maalesef yargıya artık güvenmiyor. Çünkü gerek şunu dile getiriyorlar, gerek hakimlerin tecrübesizliği, gerek işte buradaki gruplaşmalar, efendim dosyaların incelenmemesi, belgelere, bilgilere, dosyanın içeriğine bakılmaması, bir takım rüşvet iddiaları, birçok konu dile getiriliyor ve yargıda ciddi bir problem olduğu söyleniyor. Şimdi sadece yargıda değil, son zamanlarda baktığınız zaman işte çetelerle mücadele. Gerçekten de son seçimlerde biliyorsunuz, son genel seçimlerde kabine oluşturulurken Süleyman Soylu mesela kabineye alınmadı. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu alınmadı. Onun yerine Ali Yerlikaya getirildi. İstanbul eski valisi Ali Yerlikaya getirildi. Ve Ali Yerlikaya'nın bu göreve gelmesiyle birlikte devlet içerisinde çeteleşen, devlet içerisinde klikleşen ya da dışarıda işte bir takım gayrimeşru işler yaparak, organize işler yaparak para taksimatı yapan ve gerçekten haksız kazanç elde eden ve toplumu sindiren bir yapılanmaların üzerine, çetelerin üzerine gittiği biliniyor. Bugüne kadar yaklaşık 500'e yakın çete çökertilmiş. Şimdi bir kısım insan, bir kısım kişi bunu değerlendirirken şöyle diyor. İşte Süleyman Soylu'ya operasyon yapılıyor Ali Yerlikaya eliyle. Bir kısım böyle iddia ediyor. Gerçekten de şunu göstermek istiyor Ali Yerlikaya diyorlar.
İşte eskiden bakın ne kadar çeteler birikmiş, suç örgütleri ortaya çıkmış, bunlara göz yumulmuş imajı ya da mesajı veriyor. Tabii bu böyle mi değil mi? Sayın Bakan'ın ağzından böyle bir şey duymadık ama elbette çıkıp böyle bir şey diyeceğini de bekleyemeyiz. Değerlendirmelerin bir kısmı bu. Diyorlar ki devlette işte yeni İçişleri Bakanı'yla eski İçişleri Bakanı arasında bir mücadele var. Bir devlete hakim olma mücadelesi var. İddianın bir tanesi bu. Bir diğeri değerli dostlar çok daha önemli. Bakın çok daha önemli. Bu da devlete karşı yeni bir darbe girişimi. Bu çok önemli ki Sayın Cumhurbaşkanı ve Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını biraz sonra anlatacağım. Bu da çok önemli. Bir başka bakış açısı diyorlar ki devlette yeni bir 17-25 Aralık tarzı bir yeni darbe girişimi var. Şimdi bunlar böyle mi? Ya da suç örgütleri devlete yerleşmek, devlet içerisindeki o işte rantı paylaşmak için mücadele mi veriyor? Ya gerçekten de bu artık bugün olmaması gereken bir durum. Çünkü 22 yıllık bir AK Parti iktidarı var ve bugüne kadar her şeyi yapabilecek muktedir bir iktidar yapılanmasıydı. Ve şu anda hala kendisine yapılacak bir darbeden söz ediliyorsa burada oturup gerçekten düşünmek lazım. Acaba kadrolarda bir sıkıntı mı var? Acaba liyakatsız insanların belli yerlere getirilmesi sonucu devlette böyle lakaytlaşma mı var? Ciddiyetsizlik mi var? Şimdi dikkat ederseniz bakın Yargıtay'da bir seçim vardı. Yargıtay Başkanı'nın seçimi 37. turda sonuçlanabildi. Bakın bu da esasında önemli. Çok gündeme getirilmedi, edilmedi ama tabii ki seçim çok önemli, demokrasi çok önemli. Ama Yargıtay'da bir başkanın seçilmesi için tam 37 tur düzenlendi. Buradaki çekişmenin de bir devlet içi mücadele olduğu ifade ediliyor. Yani bunlara gerek yok. Bizim devletimiz güçlü bir devlet. Bizim milletimiz güçlü bir millet. Ya devletteki böyle kliklerin savaşıyla bu milleti huzursuz etmeye kimsenin hakkı yoktur. Bu milletin huzursuz ve sürekli bir olay, sürekli bir efendim olumsuzluk, sürekli bir diken üzerinde durma, bunu yaşatmaya kimsenin hakkı yoktur. O yüzden de kadrolar oluşturulurken, devlet içerisindeki kadrolar oluşturulurken liyakat öne alınması gerekir. Efendim şucuymuş, efendim bucuymuş. Elbette devlette çalışanların bir takım örgütlerle iltisaklı ve bağlantılı olanlar elbette mutlaka tasfiye edilmelidir. İşte FETÖ yapılanmasını gördük. Ama bakın burada FETÖ yapılanmasını tasfiye ediyoruz derken başka gruplarla yol açma, başka grupların önünü açma da tıpkı işte FETÖ döneminde olduğu gibi yeni bir olayla karşı karşıya kalmamızı sağlar.
O yüzden de liyakat birinci sırada gelmesi lazım. Efendim görüşünü beğenmiyorum. İşini beğen kardeşim, işini. Eğer adam gerçekten işini iyi yapıyorsa görüşü çok da önemli değil. Yeter ki devletine bağlı, milletine sadık ve işini iyi yapsın. Onun dışında bırakın bunları. Çünkü bunu yapmadığınız sürece niteliksiz insanların her yere gelip bu devletin ayarlarını bozmasına şahit olursunuz. Nitekim de bozuluyor. Gerek yargıda, gerek emniyette, gerek diğer sivil bürokraside bu fazlasıyla yaşanıyor. Hatta ve hatta basında. Şimdi birazdan zaten değineceğim. Değerli dostlar, bakın bir kumpas varsa öyle bir oyun oynanıyor ki bunun içerisinde gazeteciler, bunun içerisinde emniyet, bunun içerisinde yargı, yani bir çeteleşme, bir gruplaşma maalesef ve maalesef bu işin içerisinde olduğunu görüyoruz. Şimdi dediğim gibi dün gece Beştepe'de kritik zirve yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanı çağırdı işte MİT Müsteşarı İbrahim Kalın'ı ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'u. Niye çağırdı? Şunun için çağırdı. Biliyorsunuz Sayın Devlet Bahçeli'nin işte Ferdi Tayfur'un kasetiyle vermiş olduğu mesajla başlayan bir süreç var. Bu süreçte herkes tartıştı. Bahçeli bu mesajı kime verdi? Çünkü şarkının sözleri çok ilginçti. Uzatmaya gerek yok. İzleyenler ya da merak edenler girip o YouTube'lara ya da Google'a bakabilir. Şimdi burada bir mesaj vardı. Sayın Bahçeli'nin sağlık durumuyla ilgili bir sıkıntılar vardı. Onu göstermek, ben sağlıklıyım demek için bu mesajı verdiği ifade edildi. Ama rahatsızlık olduğu ortadaydı. Ve bununla başlayan bir süreç. Sonra değerli dostlar işte Sinan Ateş meselesi ve bununla ilgili hazırlanan işte iddianame, bu da gündeme taşındı. Ve daha önemlisi dün Sayın Devlet Bahçeli grup konuşmasında, grup toplantısı konuşmasında çok sert sözler ifade etti. Dedi ki işte devlet içerisinde birileri tıpkı 17-25 Aralık tarzı bir darbe girişimi ima etti. Bir olayın içerisindeler. Dolayısıyla herkes aklını başına alsın. Ve burada AK Parti ve MHP'ye dönük bir kumpasın olduğunu ve Cumhur İttifakı'nı ortadan kaldırmak ve devletin anayasal düzenini ortadan kaldırma gibi bir hareketin olduğunu, oluştuğunu ifade etti. Çünkü Ankara Emniyetinde de görevden almalar var. Birazdan söyleyeceğim ki işler bu Ankara Emniyetinde dönen tırnak içerisinde dolaplarla ilgili. Dolayısıyla Bahçeli'nin söylediği şey önemli. Bir diğer husus şu. Değerli dostlar, şimdi Ali Yerlikaya da, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da yeni bir açıklama yaptı. Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamasına paralel olarak dedi ki devlet içerisindeki çetelere asla mücadele ve asla izin vermeyeceğiz, yuvalanmasına izin vermeyeceğiz. Yeni bir efendim işte oluşumlara, devlete karşı operasyona, hükümete karşı operasyona asla izin vermeyeceğiz. Bu da Sayın Bahçeli ile paralel bir açıklama yaptı Sayın Ali Yerlikaya. Şimdi ne olmuştu onu söyleyeyim. Biliyorsunuz Devlette bir çetelere karşı mücadele pozisyonu oldu, alındı. Ve Ayhan Bora Kaplan isimli suç örgütü olduğu iddia edilen bir yapıyla yapıyı gözaltına alındı. Ayhan Bora Kaplan. Şimdi bu Ayhan Bora Kaplan Süleyman Soylu'ya yakın olduğu iddia ediliyor. Bakın basında bunun üzerinde çok sayıda yorum analiz yapıldı. Ve dolayısıyla işte yeni İçişleri Bakanı'nın Süleyman Soylu'nun dönemine ve Süleyman Soylu'ya bir mesaj olduğu gerekçesiyle çokça tartışıldı. Şimdi bu Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında çok ilginç gelişmeler var. Eski bir polis muhabiri olarak şunu söyleyeyim. Emniyette her zaman klikler vardır. Yani emniyetin bazı birimlerine sahip olma, özellikle kritik birimler, organize suçlar, işte istihbarat vesaire bunlara sahip olmak, buralarda yuvalanmak için gruplar, yapılar buraya mücadele eder. Buraya girmek için, buranın kontrolünü ele geçirmek için uğraş verirler. Hatta çeteler bile burada adam sokmak ister. Dolayısıyla böyle bir yapılanma var. Şimdi bu Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında bir kişi var. Bu Serdar Sertçelik isimli bir şahıs. Şimdi gizli tanık, itirafçı, gizli tanık. Öncelikle şunu söyleyeyim. Değerli dostlar, bu gizli tanık meselesi kaldırmalıdır. Bu işin gizlisi, saklısı yok. Birileri bir şey biliyorsa, eğer ifade verecekse çıkar devletinin önünde, yargının önünde bu ifadesini verir ve devleti de onu korur. Gizli kalması, efendim gizli tanık vesaire filan diyerek esasında bu kumpasların kurulmasındaki en önemli gerekçe oluşturuluyor. Çünkü kişi veriyor, kim olduğu belki devlet tarafından biliniyor ama millet tarafından bilinmiyor. Ne dediği belli değil, söyledikleri gizli, görüşmeler gizli, her şeye gizem katılarak verilen ifadeler. Bu ifadeler doğru da olabilir ama yanlış da olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu olayda olduğu gibi, yani Ayhan Bora Kaplan meselesinde olduğu gibi çok kritik sorular var. Mesela Serdar Sertçelik, yani itirafçı, yani Ankara Emniyetinde oluşan ya da anayasal düzene karşı bir başkaldırı olduğunu ifşa eden, ki yurt dışına kaçtı. Bu da çok önemli bir şey, şimdi söyleyeceğim. Yani bu kişi yurt dışına nasıl kaçırıldı kardeşim? Madem suç örgütünden yargılanıyor, madem itirafçı olmuş, mesela elektronik kelepçe takılmış ama yurt dışına kaçmış. Bu Serdar Sertçelik isimli kişi itirafçı olmuş. Ayhan Bora Kaplan dosyasında yurt dışına kaçmış. Nasıl kaçırılmış? Elektronik kelepçe var. Nasıl çıkarılmış? Ve kendisiyle görüşen gazeteciler olduğu ifade ediliyor ki şimdi uzun süreden beri bir takım gazeteciler, isim vermeyeceğim, bir takım gazeteciler de bazı konuları ısrarla dile getiriyor. Bu işin propagandasını yapıyor. Yani bir organize savaş grubu var. Bir organize klikler savaşı var. Bu açık net şekilde gözüküyor.
O yüzden yurt dışına çıkmış bu Serdar Sertçelik. Oradan YouTube yoluyla işte yayın yapıyor. Bir takım sosyal medya hesapları üzerinden Ankara Emniyet Müdürlüğü'ndeki yapılanmayı, işte devlete karşı bir anayasal suç işlediğini ifşa ediyor. Şimdi olayın özeti şu. Değerli dostlar, Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Çelik, Organize Şube Müdürü Kerem Gökay Öner ve yardımcısı Şevket Demircan açığa alındı. Niye açığa alındı? İşte bahsettiğim bu olay yüzünden bu gizli tanığa diyorlar ki işte AK Partili falanca falanca kişiler, bakanlar, eski bakanlar ve şu andaki işte AK Parti içerisindeki önemli kişiler, hatta Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok yakınındaki bir kişi hakkında bir takım ifadeler ver. İşte biz temiz eller operasyonu yapıyoruz. Bak sonra işte MHP ile ilgili de Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili de bir şeyler at. Telefon görüşmeleri bu. Tabii bunların ne kadar gerçekçi olduğunu soruşturma sonunda öğreneceğiz. Ama iddialar bu. Şu anda devletin zirvesinde görüşülen bu. Bunlarla ilgili görüşmeler var. Gerçekten de 17-25 Aralık gibi bir kalkışma mı var? Yeni bir darbe girişimi var. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı çok önemsediği ve Sayın Devlet Bahçeli ki devleti çok iyi tanıyan birisi olarak bunu dile getirdiği için olay ciddi ve dolayısıyla da böyle bir ortamda, yani güçlü bir iktidar, efendim işte AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi'nden oluşan Cumhur İttifakı'nın ayakta olması, dimdik ayakta olması ve buna rağmen güçlü bir konsensüs oluşmasına rağmen ki Sayın Özgür Özel de biliyorsunuz son dönemde devletin zirvesiyle görüşmeler yapıyor. Böyle bir ortamda böyle birilerinin harekete geçmesi ne anlama geliyor? Ve burada gerçekten bir darbe ihtimali var mı? Bunları bekleyip göreceğiz. Ama söylemek istediğim şey şu. Devlette liyakat ve adalet sistemini mutlaka oturtturmak gerekir ve buna uymak gerekir. Aksi takdirde bakın kitleler de homurdanmaya başlıyor. Ve birileri siz bu adaleti sağlayamıyorsanız ya da bu liyakatı gerçekleştiremiyorsunuz, birileri bunun üzerinden size operasyon çeker. Yani burada yakınmaya, sızlanmaya da gerek yok. O yüzden de devlete hakim olmanın en önemli yolu dürüst insanları, bakın şaibesiz insanları ve de liyakatı gözeterek o kadroları doldurmak. Aksi takdirde emniyette de bunlar olur, yargıda da bunlar olur. Ve devletin zirvesi dış politikayla ilgilenmesi gerekirken işte böyle getirirler, içeriye hapsederler. Efendim çetenin adamı, efendim işte falancanın adamı, filancanın adamı. Şimdi bu soruşturmanın, yani Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen bu soruşturma devletin anayasal düzenine karşı gelmek ne demek ya? Şimdi bunu bağımsız, hızlı bir şekilde ortaya çıkarıp soruşturma yapıp kimin ne yaptığı millete açıklanmalıdır. Yoksa bu milleti sürekli germe, bu milleti sürekli böyle teyakkuzda halinde tutma hiç kimsenin işine yaramaz. Gerçekten de milletin psikolojisi bozuldu. Özellikle adalet sistemini mutlaka düzeltmemiz gerekir.
Aksi takdirde bakın bölünmeye gider bu ülke. Çok açık net söylüyorum. Bölünmeye gider. Zira yerel seçimlerde zaten halk mesajı verdi. Bu mesajı almayan, bu mesajın gereklerini yerine getirmeyen iktidar gerçekten de çok zor durumda kalabilir. O yüzden de devlet içerisindeki çetelerin üzerine hızlı bir şekilde gidilmesi gerekir. Kim gerçekten menfaat sağlamak istiyorsa, kim gerçekten bu devletin, işte milletin hakkını yiyorsa ve bir takım gayrimeşru işler yapıyorsa devlet bütün gücüyle bu yapıların üzerine gitmeli. Devlet şeffaflaşmalı ve son günlerde özellikle muhalefet, iktidar bu yumuşama döneminin kalıcı olabilmesi için bu tür yapılara asla izin vermemelidir. Şimdi devlet gereğini yapar, MİT ne iş yapar? Bunları takip etmekle görevlidir. O yüzden de bir müddet sonra bu farklı farklı alanlara gider. Bunu sizlere ifade etmek istedim. Her halükarda millet, bakın millet rahatsız, millet bu durumdan gerçekten de muzdarip. Milleti rahatlatmak için efendim işte bu adalette ve emniyette ve her yerde huzurun sağlanması gerekiyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.